Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Sizler için Hande Erçel ile Kerem Bürsin hakkında şok bir iddia ortaya atıldı. Erçel ve Bürsin'in bir süredir birlikte yaşamaya başladığı öne sürüldü. Aynı evden çıkarken görüntü vermemek için çabalayan iki ikili ilişki iddiaları karşısında yanıtsız kaldı arkadaşlar. Ünlü oyuncu Hande Erçel ve Kerem Bürsin uzun süredir aşk iddiaları ile gündeme meşgul ediyor. Rol aldıkları dizide yakınlaştıkları konuşulan ikili iddiaları güçlendirecek görüntüyle magazin dünyasına bomba etkisi yarattı. Hande Erçel geçtiğimiz haftalarda Beykoz'da bir villaya taşın, taşınmıştı. Sürpriz taşınma sonrası Erçel'in rol arkadaşı Kerem Bürsin'den flash bir hamle geldi arkadaşlar. Benden bu kadar. Umarım videomu beğenip izlemişsinizdir. Hepinizi çok seviyorum. Abone olmayı unutmayın. Unutmayın ki anında en yeni videolara, anında en yeni bilgilere sizler ulaşın. Hoşça kalın arkadaşlar.